Her ayın ilk pazar günü kurulan Datça Bit Pazarı, uygun fiyata ikinci el eşyalar bulabilmek için ideal bir yer olmasının yanı sıra bu ticareti sosyal projelere dönüştürenlere de rastlamak mümkün. Pazar girişinin hemen solunda standını kurmuş olan Tülay Hanım da bunlardan biri. Bugün Datça Bit Pazarı'nı dolaştım ve pazar içerisinde en çok ilgimi çeken stand bu stand oldu. Çünkü Tülay Hanım bu standdaki gelirlerin hepsini kendisinin bizzat bakımını üstlendiği 200-250 civarında kedinin bakımına harcıyor. Bakımı için kullanıyor. Bu nedenle Datça'ya yolunuz düşerse ve bit pazarına da uğramak isterseniz mutlaka bu standa uğramanızı tavsiye ederim. Bilmiyorum valla o özelliğini hiç. Merhaba.
Merhaba.
Ne arıyorsunuz?
Aslında bilmiyorum ne aradığımı. Ben buraya çok sık gelirim. Bakınırım, ihtiyaçlarımı karşılamaya çalışıyorum.
Peki aradığınız şeyleri bulabiliyor musunuz genelde?
Bana daha makul geliyor. Elbette, elbette hepsini buluyorum. Hatta aramadığım şeyleri bile buluyorum. Ben ararmışım gibi geliyor. <laughs> Sürpriz şeyler buluyorum. Geçen geldiğimde çelikten dolap tekerleği bulmuştum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Öyle bir şeye kesinlikle ihtiyacım olacak yakında biliyorum ama ihtiyacım olduğunu farkında değildim. Güzel, bit pazarları gerçekten harika oluyor.
Sanırım özellikle bu standı tercih ediyorsunuz.
Bu standa hep geliyorum. Her zaman gelirim.
Dikkatimi çekti benim. Bir adımda Senat. Kedilerle ilgili bir kediler yararına bir şey.
Evet. Bizim Datça Bit Pazarı'nda birkaç arkadaşımız var bu tür hamleleri yapan, kediler için çalışıyorlar. Tülay da onlardan birisi. Karaincir'de 200-250 kadar kediye bakım yapıyor. Güzel bir yer kurdu onlar için. Buraya hem eşya getiririm satışı sağlansın diye hem de ihtiyaçlarımın bir kısmını buradan karşılıyorum. Evet. Tülay da orada çalışıyor. <laughs>
Gözünüze kestirdiğiniz bir şey var mı almayı?
Kesinlikle. Bakın şu mesela, ben çerden çöpten işler yapıyorum ve yığınla kağıt işlerim de oluyor. Özellikle kağıdı çok severim. Toplu delim sağlayan bir alet.
Ne o?
Zımba.
Aa,
Delikli zımba, delikli zımba ama üçlü delik yapıyor kağıtları.
vay.
Ve çok miktarda kağıt sıkıştırabildiğiniz için hazır kağıt delicisi oluyor. Bir tane de borcama ihtiyacım vardı.
Sanırım almayı düşünüyorsunuz onu.
Nefis bir parça, bakın görüyor musunuz? Harika bir parça.
Oo.
Havalı bir borcam. Hem de gümüş kaplama altlıklıymış. Wow.
Vay, çok iyiymiş.
Hale bakın. Bunu almaya kalksanız herhalde şimdi 400-500 lira falandır tahmin ediyorum.
Bu ne kadar?
Tülay'cığım bu ne kadar?
Bu ne kadar?
Gördünüz mü?
150 lira.
150.
Harika.
Bir de şöyle bir şey düşünüyorum biliyor musunuz? Madem geldiniz çekim yapıyorsunuz anlatayım. Para kazanıyoruz evet ama aslında para kazanırken vaktimizi ve kendimizi harcıyoruz. Harcadığımız şey para değil, kendimiz. Şimdi ben kendimi daha az harcamış oldum bunu alarak. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Bunu da alacağım. Nefis. Yani ihtiyacım olmayan bir şey buldum mesela. Bakın bu da böyle özel aromaterapi yağları. Bunlar da çok pahalıdır.
Hmm.
Aa, reklam oldu değil mi?
Neyli o?
Şeyle, galiba Thyroid Mind. Tam olarak bilmiyorum. Ama zihin yorgunluğuna iyi geliyormuş. Muhtemelen fesleğendir tahmin ediyorum.
Harika.
Öyle olması lazım. Fesleğen olmalı. Koklayalım mı? Bakalım neymiş. Bunu iki kaşınızın arasına sürüyorsunuz. Evet, fesleğen. Doğru tahmin. <laughs>
Harika. Genelde buluyor musunuz bir şeyler? Her hafta geliyor musunuz?
Bu ayda bir kere açılıyor bit pazarı burada, Datça'da.
Öyle mi?
Evet, ayda bir kere ilk haftanın pazar günü.
Hmm.
İlginç insanlar vardır. Çok ilginç insanlar. Ben 5 sene çalıştım burada.
Harika.
Ben de yaptım aynı işi. O yüzden çok keyifle katılıyorum her hafta. Ha, pardon, her ay. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi alışverişler.
Sağ olun.
Bit pazarında belediyenin işlettiği büfeden uygun fiyata çay, kahve içip yemek yiyebileceğiniz gibi standına yaptığı yemeklerden satış için koyan kadınlara da rastlamanız mümkün. Siz mi yaptınız dolmaları?
Kendim yapıyorum.
Kuru dolma galiba, değil mi?
Kuru, hı hı. O taraf kuru dolma, öbürü lahana sarması.
Çok güzel.
Ama çok lezzetli. O kadar yemişim gerçekten.
Ne kadardı bunlar?
20 lira.
Kuru dolma mı?
Efendim?
Kuru dolma mı?
Evet, kuru dolma. Bunlar lahana da bunlar kuru dolma. Çatal verebilirim.
Lütfen alayım. Ayloş, kuru dolmada patlıcan mı biber mi seviyorsun? Kuru dolmada patlıcan mı biber mi?
Şöyle size vereyim.
Teşekkür ederim.
Ha, aynı benzerini aldım o zaman. Benzerini aldım o zaman. 100 artı komisyon yani 115 liraya aldım. Ben bunu benim zannediyorum.
Yok.
Hı.
Ben şeyden Kadıköy'den. Öyle fiyatlara al. Sen 100 liraya falan mı aldın?
Kullanmıyorlar, sandıkta duruyor. Hep sandık lekesi olmuş. Güzelce ne yıkadım, kaynattım. Getirdim buraya işte. Masa örtüsü var.
Onlar ne kadar masa örtüleri?
1000 lira. Aslında değeri bile değil yani, ip parası. Tart ip parası yani.
Biliyorum biliyorum, biz de yapıyoruz o işleri. Biliyorum.
Annemin de vardı.
Onlar şimdi modaya geçti.
Öyle mi?
Elbiselere, bluzlara dikiyorlar.
Hemen ne yapıyoruz? Annemden el koyuyoruz.